Günaydın.
Günaydın canım.
Aa, ne sihri yapıyorsun öyle?
Kimseye söylemeyeceksin ama aramızda kalacak, tamam mı?
Tamam, söz.
Yaptım bile. Bundan sonra bütün dünyanın tanıdığı, dünyanın en güzel kadını olacağım.
Nasıl?
Kendimi sihirle bütün dergilerin, gazetelerin kapak sayfasına dünyanın en güzel kadını Türkiye'de bulundu diye haber yaptım.
Sihirle.
Evet. Dolayısıyla bugün gazeteler, televizyonlar hep benden konuşacak.
Selda!
Ne var?
Sen çıldırmışsın.
Ay hiç de çıldırmadım. Biraz tanınmış olmanın keyfini çıkartacağım. Biraz eğleneceğim ve bu arada da Ferit'e istersem her şeyi yapabileceğimi kanıtlayacağım. Bundan sonra böyle bir kadın olacağım. Aa. Aa. Bir dakika. Üf. Yapma saçım. <laughs> Çok güzelmiş. Çekil şuradan. Tatlım şu telefonu getirir misin bana? Ay.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Alo? Ne? Ay adamın dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. İngilizce biliyor musun?
Evet, çat pat biliyorum.
Bir adam bir şeyler söylüyor herhalde İngilizce. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bir bakar mısın?
Yes. Oh, really? I'll tell her now. We'll call you right back. Thank you. BBC'den arıyorlar sizi.
Ne?
Sizinle bir röportaj yapmak istiyorlarmış.
Ay şahane. Ama nasıl yapacağım? İngilizce bilmiyorum ki. Aa, bak ünlü olayım derken dil bilmem gerektiğini unuttum. Sen benimle gelsene. Ben en iyisi başka bir masöz bulurum. Sen de benim menajerim olursun. Ay bir daha arıyorlar. Herhalde onlardır. Bir baksana telefona.
Alo? Bir dakika, kendisine veriyorum.
Kim?
Ferit Bey sizi istiyor. Sizinle görüşmek istiyor.
Ay meşgul de meşgul.
Selda! Cevap ver şu telefona! Selda, her yerde senin yüzünü görüyorum.
Ünlü oyuncu Selda Yıldız verdiği röportajda mesleğini çok sevdiğini, bu konuda hiç rakip tanımadığını söyledi.
Her tarafta senin fotoğrafın var. İyi dinle beni.
Tüm dünyada fırtına gibi esen Selda Yıldız çok yakında ilginç projelerle izleyicilerinin karşısına çıkacağını söyledi.
Sihirli güçlerini, sahte şöhret, bir balon şöhret yaratmak için kullanamazsın. Kullanamazsın.
Canım biz yarın görüşürüz. Sen gidebilirsin artık, tamam mı?
Peki.
Nedenmiş?
Çabuk bu yaptığın yanlışı temizle Selda. Yoksa sana istemesem de çok büyük bir ceza vereceğim.
İyi, ne verirsen ver. Hiç umurumda değil. Ben istediğimi yaptım ya. Gözüm açık gitmez artık.
Peki o zaman canım. Sen bilirsin. Bunu sen istedin. Sihirli güçler. Selda'yı dünyanın en güzel değil, en çirkin kadını haline getirin. Ha!
Aa, çatladı patla Ferit. Hem ünlüyüm hem güzelim. Oh oh canıma değsin. Kıymetimi anlarsın umarım artık. Kim bu ya? Ah, ah, ay bu benim.
Selda'cığım, oho, sen artık dünyanın en güzel değil, en çirkin kadını olarak dergilere çıkacaksın. <laughs> Çünkü sen Deli Ferit'i daha tanımamışsın meleğim. Ya benimsin ya da hiç kimsenin. <laughs>
Ferit, Ferit gülme. Beni hemen eski halime döndür. Ferit!
Meşgulüm Selda, kusura bakma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.